Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim sadece on dakikada hemen hazırlayabileceğiniz mayasız çok kolay iki çeşit bir hamurdan iki çeşit poğaça. Birisi dereotlu, birisi sade. Sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel lezzetli tarifin yapım aşamalarına geçelim. Evimizdeki klasik bardaklarla bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın sarısı üzeri için ayırıyor, ayırıyorum. E, akını da içerisine ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da eritilmiş, yani oda ısısında erimiş tereyağı. Öncelikle bu malzemelerin hepsini güzelce karıştırıp birbirine yediriyorum. İnanın yumuşacık oluyor. Hiç böyle e, mayasız gibi değil ama lezzeti müthiş güzel. Bu hafta inanın ki iki kere yaptım bu poğaçayı. E, çocuklar da çok beğendi. Eğer ki böyle daha kıyır kıyır olmasını istiyorsanız bir paket kabartma tozu, ama benimki gibi böyle birazcık daha yumuşak olmasını istiyorsanız iki paket kabartma tozu katmanızı tavsiye ederim. Bir çay kaşığından biraz fazla tuzu da ilave ediyorum. Yavaş yavaş alabildiğince un katıyorum. Sizler böyle yavaş yavaş katın. Oldukça yumuşak bir hamur olsun, böyle elinize yapışmayan. Yapması oldukça pratik, böyle hızlıca gelen misafiriniz için hemen inanın ki çay olmadan poğaçanız hazır oluyor diyebilirim. O kadar kolay. Bir beş on dakikada poğaçanızı hazırlayıp on beş yirmi dakikada da pişiriyorsunuz. Daha öncesinde de çok kez mayasız poğaça tarifi hazırladım ama bu başka bir güzel. Siz istediğiniz gibi ister sadece dereotlu da yapabilirsiniz ya da hiç dereotlu değil de normal sade de hazırlayabilirsiniz. Ben sizlere fikir olması için böyle iki çeşit hazırladım. iki üç bardak arası un gidiyor. Ee, sizler de böyle yavaş yavaş katın lütfen. Gördüğünüz gibi olduğunca böyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamuru ortadan ikiye bölüyorum. Bir kısmını kenara ayırıyorum. Diğer kısmının içerisine bir tutam beyaz peynir şöyle elimle eziyorum. Evimdeki klasik beyaz peynirden kullanıyorum. Çok fazla değil arkadaşlar. Şöyle bir tutam kullanmanız yeterli. Çok az, yani bir ince dilimde diyebilirim. Çok az bir tutam da dereotunu koyup güzelce yoğuruyorum. Bu esnada birazcık cıva, cıvık gibi olursa hafif biraz un koyabilirsiniz. Elimle böyle eziyorum peyniri de güzelce yedirmek için.
Gördüğünüz gibi hafif elime yapışınca çok az un serptim. Hamurum gayet güzel bir şekilde toparlandı. Artık iki hamurum da hazır. Sadece şeklini vereceğim ve fırınlayacağım. Bu kadar kolay, öyle bekletme falan yok. Öncelikle sade olanı arasına peynir koyacağım için uzunlamasını hazırlıyorum. Ama önce hepsini bir beze haline getireyim. Toplamda on dört on beş tane kadar poğaça çıkıyor. Yapacağınız büyüklüğe, küçüklüğe göre değişir. Beze yaptıktan sonra şöyle ortaya hafif bastırıp çay tabağından daha küçük bir şekil veriyorum. Orta kısmına bir miktar beyaz peynir koyup bu şekilde birleştiriyorum. Hafif hafif bastırın. Tersine çeviriyorum. Kapattığım kısım alta gelecek şekilde tersine çevirip hazırlıyorum. Yapması da oldukça zevkli ve hiç uğraştırmayan bir poğaça. Dediğim gibi isterseniz hepsini bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. O tamamen artık size kalmış. Sade poğaçaları, yani peynirli poğaçaları hazırladıktan sonra artık dereotlu kısmına geçiyorum. Onları elimle böyle yuvarlayıp bırakıyorum. Yapacağınız işlem sadece bu. Hafif üzerine birazcık bastırın. İsterseniz e, peyniri hamurun içine değil de arasına da koyabilirsiniz ama bu şekilde çok lezzetli oluyor. İnanın ki. Hele ki sıcak sıcak müthiş güzel oluyor. Ertesi gün ısıttığınızda da aynı lezzeti yakalayabilirsiniz. Tüm poğaçaları hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Üzerine ayırdığımız bir adet yumurtanın sarısını güzelce çırpıyorum. Böyle daha güzel üzerinin kızarmasını istiyorsanız yumurtanın sarısını ayırırken hiç beyazını içerisine katmayın. Tamamen sarısını ayırdığınızda gayet güzel bir şekilde üzeri kızarıyor zaten. Tüm hamurların üzerine sürüyorum.
Üzerine hafiften çatalla bir çizik yapıyorum. Tamamen isteğe bağlı. Üzerine susam ya da çörek otu serpip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında ortalama yirmi yirmi beş dakika boyunca pişiriyorum. Fırından çıkardığım poğaçaların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Harika bir şekilde kabarmış ve gerçekten de yumuşak. Öyle mayalı gibi değil. O kadar yumuşak değil ama ona yakın diyebilirim. İnanın harika bir lezzet. Mutlaka deneyin. Zaten denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Siz bu güzel lezzetli poğaçanın sonunu izlerken ben de videomu bitireyim. Her zaman söylediğim gibi birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.